Herkes büyük ihtimal Minecraft'ın animasyonlarından sıkılmıştır. Çünkü biz Minecraft'ta bildik bileli animasyonlara aynı. Bugün sizlere aynı benim gibi daha gerçekçi ve daha böyle hoş görüken animasyonlar nasıl yapılır sizlere onu göstereceğim. Hadi videoya geçelim. Modu kullanabilmek için ayarlarınıza giriyorsunuz. Normal ayarlara dünyaya girmeden önce bu kategori kısmından aşağı doğru indirip buradan global kaynakları bulup bunu seçiyorsunuz. Sonra buradan ben etkinleştirdim. Bu modu etkinleştirmeniz lazım. Dünyanın modu etkinleştirme kısmından etkinleştirmeyin. Global kaynaklardan etkinleştirin. Daha kolay olur. Dostlar bakın. Gördüğünüz gibi bu normal bizim yürüme animasyonumuz. Koşmaya başladığımızda da bu şekilde gözüküyor. Bence bayağı bir hoş görüntüsü var. Evet, peki şimdi uçtuğumuz zaman nasıl gözüküyor derseniz bu şekilde bakın, böyle bir görünüş var. Hızlı gitmeye başladığım zaman da bu şekilde gözüküyor. Bakın çok güzel bir görünüşü var. Bu arada uçtuğumuz zaman da böyle gözüküyor ön kısımdan. Ön kısımdan daha bir iyi duruyor ama hızlı gittiğim zaman o kadar da güzel değil. Arkadan daha güzel gözüküyor hızlı gittiğim zaman. Ama düz normal böyle gidersek önden daha iyi. Bakın bu şekilde bir görünüş var. Yere indiğimizde de suyun için, heh, suyun içine inmeyelim diyecektim. Zaten suyun içine inmemişiz. Evet, bu şekilde. Bu arada kılıç kullanma animasyonları da var. Mesela şuradan kılıç alalım hemen. Bildiğime göre her kılıcın farklı bir animasyonu var. Yani bilgisayarda oynadığım zaman farklı farklı animasyonlar vardı. Almadım. İki tane mi demir almışım lan? Ha, tamam, şimdi oldu. Her kılıcın bildiğime göre farklı bir animasyonu var. Çünkü bilgisayarda bakın gördüğünüz gibi bunda şöyle tuhaf bir animasyon gözüküyor. Mesela bunu aldığım zaman bunda gözüküyor mu? Geç, bunda da var. Hepsinde mi var? E, bakın bundaki farklı. Altındaki. Demirdeki, demirdeki farklı aynen. Bak burada iki eliyle yapıyor. Demirde tek eliyle yapıyor. Taşta nasıl? Taşta ilk, ilk fark ilk başta farklı bir şey yapıyor sanırım. Yo. Demirdekine benzer, aynen. Demirdekinin aynısını yapıyor. Tahtada nasıl yapıyor? Taht, tahtada da aynı. Bunların vuruşları da farklı diye biliyorum. Niye vuramadım lan? Bakın oldu. Gördüğünüz gibi. Bakın bunda böyle. Gerçi taşla şey aynı gibi. Demirde bir deneyelim. Demirinki biraz farklı gibi de taşla. Aynı mı? Biraz farklı demirinki. Altına bakalım. Altınınki nasıl? Bir vurabileydim. Dur şöyle geçeyim mi? Bilgisayarda yapması daha kolay da.
Ha, lan <laughs> yanlışlıkla demir goleme vurduk. Şuradan, şuradan bir çıksam. Bu arada e, bu modun yüzme animasyonu Minecraft'ınki de aynı diye biliyorum. Yani pek bir fark yok. Bakalım hatta şöyle derinlere gidelim bir. Yere inelim. Heh. Aynen Minecraft'taki ile aynı, pek bir farkı yok. Şöyle buraya gelelim. Bu arada telefona pek video çekmeye alışkın değilim. Onun için kusura bakmayın. Hatalarımdan dolayı. Altında bakın farklı bir vuruş kullanıyor. Bunda bakın bunda farklı bir vuruş. Bir de elmasta deneyelim. Bununla aynı ya. Netherite kılıç da aynı sanırım animasyonlara sahip elmasta. Kazmanın, baltanın böyle hepsinin farklı bir animasyonu var. Ee, web sitesinde üç mızraklı oku da gösteriyorlardı animasyonu var diye. Bakalım mı? Şöyle. Bakın el, elime aldım üç mızraklı oku şu anda. Böyle vuruyor da bu Minecraft'ın animasyonu böyle mi değil mi ondan da tam haberim yok. Pek kullanmadığımdan bil, bilmiyorum. Ee, koşma tuşuna basıp bunu böyle şey bununla böyle vurmaya çalıştığımız zaman bakın şu şekilde bir vurma gibi bir şey gösteriyorlar. Dur bakın bu şekilde. Bir de e, şöyle bir şey var. Mesela bizim elimiz boşken bize bir vurma animasyonu yapmışlar. Bakın. Daha yeni, ha, ya tamam. Ha bakın gördünüz mü? Oldu. Biraz telefonda ekrana çok fazla bir şekilde basılı tutmanız gerekiyor eğer karşınızda biri yoksa. Yoksa görükmüyor. Arkadaşlar bu video burada sona erdi. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like atmazsanız da like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.